Ferdi Tayfur ile Necla Nazır'ın kızı Tuğçe Tayfur tesettüre girdiğini duyurmuştu. Tuğçe Tayfur'un fotoğrafındaki o detay dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Maneviyatım ağır basıyor diyerek müziği bıraktığını açıklayan Tuğçe Tayfur daha sonra tesettüre girdiğini duyurmuştu. Ferdi Tayfur ile Necla Nazır'ın kızı Tuğçe Tayfur nişanlısı Burak Kalfa ile bir fotoğrafını paylaşarak tesettüre girdiğini söylemişti. Tuğçe Tayfur annesi Necla Nazır ve oğlu Efe ile Yeniköy'deydi. Tayfur'un kafasına şapka olması ve saçının görünmesi dikkat çekti. Ünlü isim önceki açıklamasında tesettüre girdiğini açıklamış ve maneviyata yöneldiğini söylemişti. Ancak bu fotoğraf sosyal medyada gündem yarattı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.